Da altını konuşalım istiyorum hocam. Uzun zamandır yatay bantta hareket ediyor. Hatta en son baktığımda yine bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz kırk aralığındaydı. Altın için ne öngörüyorsunuz? Aslında yayın başında bir miktar bahsettiniz ama biraz daha detaylı olarak konuşacak olursak.
Şimdi tabii e, Dicle Hanım şöyle söyleyeyim ben. E, bir kere altın e, şu iki şeyin arasında sıkışmış durumda. Bu yatay hareketin ana nedeni bu. Bir tanesi yani A B D'de enflasyonun öyle geçici olmadığı net anlaşıldı ve devamında da işte e, dediğim gibi üç kırk medyan beklentiyle faiz arttırımı e, olacak. Belki yüzde dörtleri göreceğiz biz politika faizinde. Şimdi e, böyle bir ortamda altının bir kere olumsuz etkilenmemesi mümkün değil. Yani geçmişte her faiz arttırımları e, olduğunda e, biz e, altının bundan e, satış baskısı e, gördüğünü ve e, negatif etkilendiğini gördük. Hatta şu andaki etkilenme derecesi, negatiflik derecesi e, bir e, geçmiş seneler gibi değil. İşte bunun nedeni aslında geçmiş senelerde, yani biliyorsunuz A B D'de biz hep şu söylemi kullanıyoruz. A B D'deki enflasyon son kırk yılın en yüksek seviyesi. Yani demek ki kırk yıldır ortada böyle bir enflasyon yok ve o kırk yıl içerisinde dünya kadar e, faiz arttırımları yapıldı dönem dönem. O faiz arttırımlarında altın ciddi anlamda geriledi. Ama enflasyon yoktu. Yani bugünün geçmişten en büyük farkı bu bir kere. Bu sefer A B D'de enflasyon da var. Dolayısıyla enflasyonun olmasının altın üzerinde ne gibi bir etkisi olur? Altın aynı zamanda hani hem güvenli liman dediğimiz, hani dünyanın kargaşa içerisinde olduğu dönemlerde, politik riskin çok ağır bastığı dönemlerde en iyi limanlardan bir tanesiyken diğer yandan da enflasyonist dönemlerde de iyi bir enflasyondan korunma amacı görevi görüyor. O nedenle enflasyonun varlığı altına gelen olan talebi devam ettiriyor ama diğer yandan da yüksek faiz e, arttırımları altına baskı yapıyor. Dolayısıyla yukarıda faiz arttırımlarının baskısı, e, aşağıda işte enflasyon e, korkusu ve bir enflasyondan korunma aracı olarak altının iyi bir enstrüman olması, e, aşağı her geldiğinde bir talebin geldiğini görüyoruz. Yukarı her çıktığında da hemen bir satış furyası başlıyor. Bu da altının e, özellikle iki üç aydır yatay hareket etmesine neden oluyor. Peki altında bir kırılım olması için, yani bu yatay hareketten kurtulabilmesi için teknik olarak ne gerekiyor? Bakın, bunun için öncelikle altının bin sekiz yüzün altında kalıcı kapanışlar yapması lazım aşağıya gelmesi için. Çünkü bu altının e, işte e, iki bin on sekiz yılında başlatmış olduğu o bin iki yüzlü seviyelerden başlatmış olduğu yükseliş trendinin başı orası. O günden bugüne kadar E, çok iyi çalışan bir yükselen trendde, yani büyük resme baktığınızda iki bin sekiz iki bin yirmi iki arası büyük resme baktığınızda biz o tarihten bu tarihe her ne kadar zaman zaman sert düşüşler görsek bile büyük resme baktığımızda altının yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Ve oradan da bir yükseliş trendi çizgisi çizdiğimizde o çizginin üzerinde seyrediyoruz ve o çizginin e, altı artık bin sekiz yüzün altı. Yani bin sekiz yüzün altında arka arkaya üç beş kapanış görürsek o takdirde artık bu trendin orta vade için çatırdadığını söyleriz ve altın artık aşağı yönlü bir hareket başlatır. Aşağı yönlü bir trend başlatır. Zaman zaman yükselse de genellikle düşüşler daha sert olur. bin sekiz yüzün altındaki kapanışlara yatırımcıların dikkat etmesi gerekiyor. Peki yukarı doğru yola devam etmesi için, yeniden iki binli seviyeleri test etmesi için e, bu arada son iki bin yetmiş beşe gittiğinde oradaki zirveden başlattığı da küçük bir alçalan trend var. Ana trendin içerisindeki bir ikinci trendten bahsediyoruz. E, bunlar biliyorsunuz işte üç beş aylık trendler. E, hala o alçalan trendin etkisi halindeyiz. O yüzden zaten bir satış baskısı var. E, bunun kırılması gerekiyor. Peki bunun kırılım yeri neresi? Ee, yani altının yeniden iki binli fiyatları görmesi için olmazsa olmaz şart altının yeniden bin dokuz yüzlü seviyelerin üzerine çıkması. Altın eğer bin dokuz yüzlü seviyelerin üzerine bir kez daha çıkarsa artık e, bu bahsettiğim alçalan trende de yukarı kırmış olacak ve hedef fiyatı yeniden eski tarihi zirveler olan e, iki bin yetmiş beş iki bin seksenli seviyeler olacaktır. Ama bin dokuz yüzlü fiyatların geçildiğini görmeden, üzerinde üç beş kapanış görmeden altındaki beklentimizin bir süre daha bu söylediğim baskılardan ötürü yatay olması gerektiğini düşünüyorum. Biz bir süre daha altını yatay olarak izleyeceğiz ama bin sekiz yüze yakınız. bin dokuz yüze göre bin sekiz yüze daha yakınız. O yüzden yatırımcılar en azından yukarıda ve aşağıda bahsettiğim seviyeleri oraya geldiğinde dikkatlice izlemeleri gerektiğini düşünüyorum. E, altınla ilgili de hem teknik hem de temel görüşüm bu.